Merhabalar, PETEM Kombi Servisi olarak sık sorulan soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Demirdöküm Aden Kombi tüm ışıkları yanıyor. Kombi sıcak suyu ısıtmıyor ve petekler ısınmıyor. Neden sorusunun cevabını sizlere açıklamaya uğraşacağım. Evet, Demirdöküm Aden kombilerde kullanım panelinde ekran bulunmaz. Kullanıcılara bilgi amaçlı ledler bulunmaktadır. Evet, Demirdöküm Aden kombimizde kullanım panelindeki ledlerin hepsi yanıyor. Kombimiz sıcak su vermiyor. Aynı zamanda da petekleri ısıtmıyorsa bunun nedenine kısaca anakart arızası diyebiliriz. Kombi anakartı fana gönderdiği elektriği kesemeyerek hata vermektedir. Bunun çözümü anakart tamiridir. Küçük bir tüyo verecek olursak bu arıza durumunda kullanıcı olarak kombi kullanım paneline çok hafif tıkladığınızda arıza durumu geçici olarak çözülebilir ancak yine verecektir. Vakit kaybetmeden servis çağırmanızı tavsiye ederiz. Her arıza durumunda bunu tekrarlarsanız kombi anakartı tamir edilemeyecek duruma gelebilir. Demirdöküm Aden kombi arızalarının tamirinde hızlı, hesaplı ve güvenilir servis PETEM'i tercih edebilirsiniz. Uzman teknisyenlerimiz sorunun nedenini bir an önce tespit ederek çözüme kavuşturacaklardır. Şimdiden geçmiş olsun dileklerimizle. İyi günler.